Evet, merhabalar ee, arkadaşlar. Ee, İngiltere'den Silva öğrencim Şeyda Aktürk geldi. Kendisi öğretmen. Ee, Silva ile ilgili deneyimlerini kendisinden birinci ağızdan dinlemek istiyoruz. Ee, Silva metodunda biz koşullandırmalarla zihnimizi özel bir şekilde, zihnimizin daha fazlasını özel bir şekilde kullanmayı öğretiyoruz. Beynimizi alfa frekansta sokmayı öğreniyoruz ve bu alfa frekansında beynimiz e, görsellerle, kelimelerle, olumlamalarla e, özel bir şekilde programlıyoruz ve bu alfa frekansta beynimiz hayalle gerçek arasındakini e, ayırt edemediği için çok özel sonuçlar alıyoruz. Hem sağlık alanında, hem e, kişisel gelişim alanımızda, hem iş hayatımızda, hem aşk hayatımızda gelişmeler elde ediyoruz. Ben sözü şimdi Şeyda'ya vermek istiyorum ve Silva'yı hayatının nasıl bir parçası yapmış, nasıl deneyimler elde etmiş, birinci ağızdan sizlerin de bunu dinlemesini istiyorum.
Teşekkür ederim Ahmet abi. Ee, ben e, bir süre öğretmenlik yaptıktan sonra e, hamilelik sürecinde ücretsiz izin aldım ve o sürede pandemi oldu. Ve e, Theta Healing, Silva, e, diğer Recall Healing, bir, bir sürü e, şifa yöntemiyle ilgilenmeye başladım. Fakat Silva'nın benim hayatımda çok önemli bir yeri var. Çünkü e, ben bu değişimleri hayatımda yaptıktan sonra tabii etrafımızdaki insanlar da fark etti ki kendini gerçekleştirmek aslında bu hayata geldiğimiz asıl amacımız. Ve eşim de kendini gerçekleştirmek için e, var olan alanından farklı bir alana, yazılım alanına geçmek istiyordu. E, Ve yurt dışında bir kariyer planlıyordu. Bunun için de bazı başvurular yapıyordu. Fakat olmuyordu, gerçekleşmiyordu, red-, reddediliyordu başvuruları. Ben de Silva'yla her gün düzenli olarak işe gidip gelirken, köprüden geçerken tam da çünkü denizde suyun üzerinde yapılan şey meditasyonlarının da çok daha güçlü olduğunu bildiğimden özellikle o köprünün üzerinden geçtiğim zamanı hep Silva ile değerlendirmeye ve bunu düzenli olarak yapmaya bir söz verdim kendime. Özellikle de eşim için çalışıyordum. Reddedildikten sonra ben çalışmalara başladım. Silva'da zihin aynası ve hologram tekniğini kullanarak eşimin istediği işe sahip olduğunu, istediği ülkede bu işi aldığını, hatta oraya gittiğini, kontratı yaptığını, ondan sonra bizi de yanına aldığını imgeliyordu. Düzenli olarak bu imgelemeleri, imajinasyonları yaptıktan bir Bir sene sonra reddedildiği iş yerinden, işten lütfen gel ve bizimle çalış diye tekrar bu sefer kendileri teklif ederek çağırdılar ve davet edildik oraya.
E, bu benim için hani hayatımdaki Silva mucizelerinden en büyük ve belirgin olandı şimdiye kadar. E, yani eğer böyle bir kariyer planınız varsa, e, kendinizi gerçekleştirmek için başka bir yola girmek istiyorsanız, e, Silva gerçekten bunun için yapabileceğiniz en doğru tekniklerden biri olduğunu düşünüyorum. Bir de tabii, e, bu tekniği düzenli kullanmak ve düzenli pratik yapmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz ne kadar da, e, bu işlerin içinde olsak, şifacılıkla ilgilensek, ruhsal çalışmalar bizi mutlu ve motive etse de, e, bizim de bazı şeyleri, somut kanıtları görmeye ihtiyacımız oluyor. Bu kanıtları görmemiz için de rutinimizi oturtturup o küçük küçük mucizelerden büyük büyük olabileceklere yol açmamız gerekiyor. O yüzden de, e, birazcık çaba ve emek göstermemiz lazım. Herkesin günlük rutininin içine bir dakika, iki dakika, üç dakika neyse bunun içine bunu koymasını tavsiye ediyorum ben. Aldığımız bütün eğitimleri rafa kaldırmak ya da inancımızı sorgulamak yerine minik minik uygulamalarla, e, hem güvenimizi tazelemek hem hayatımızdaki o mucizelere yer açmak, e, gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, Silva Metodu kurucusu Jose Silva'nın zaten söylediği şey şu. E, diyor ki beş dakika günde çalışmak iyidir. E, on dakika çok iyidir.
Evet. Çok iyidir.
on beş dakika mükemmeldir diyor.
on beş. Evet, evet.
Bir kez girmek iyidir. İki kez girmek çok iyidir. Üç kez girmek seviyeye mükemmeldir diyor.
Doğru.
E, bu yüzden düzenli pratik yapmak normalde dört gün sürüyor Silva eğitimi ama e, Silva eğitimi sonrasında düzenli olarak seviyeye giren, meditasyonlarını yapan öğrencilerimizden e, bu şekilde mucizevi geri dönüşler alıyoruz. E, bu seriye biz Şeyda'yla başlıyoruz ama diğer öğrencilerim de e, çok mucizevi gelişmeler elde etmiş. Onlar da e, bu şekilde paylaşmak istiyorlarsa onlara da buradan çağrı olsun. Onların da deneyimlerini dinlemek istiyoruz.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle. Bir de bu, e, rutine bindirmenin şöyle bir ava-, avantajı da oluyor. Bizim şimdi çok güzel şifa gruplarımız var ve birbirimize çok desteğiz. Herhangi bir kriz anında yazıyoruz gruplarımıza, arkadaşlar birbirimize çalışalım, yardım edelim diye. Fakat hayat öyle bir akıyor ki bazen o mesaj gruplarına ya da Ahmet abiyi aramaya, e, zaman yok. Yani o anda çözüm olması gerekiyor. O anda o krize müdahale edilmesi gerekiyor. Ve bazen kendimizi çok çaresiz hissediyoruz. Yine ona benzer bir olay da yaşadık. Londra'ya gittiğimiz süreçte oradaki sağlık sistemi buradaki gibi değil. Alışık olduğumuz bir düzen yok. Ee, ve oğlumun, e, idrar yolları ile ilgili bir sıkıntısı oldu. Ee, ve bu sıkıntıyı çözemez, çözemediğimiz bir noktada Çocuğun ağrılı, ateşli, ağladığı, e, feryat ettiği bir durumda e, şu anda çok çaresizim, ne yapabilirim diye düşündüğümde aklıma ilk önce Silva e, ve e, laboratuvarımdaki rehberler geldi. E, hemen o anda laboratuvarıma bağlanıp rehberlerimden yardım istedim. Ve onların orada yaptığı aslında benim üst benliğimle, e, içimdeki eril dişil enerjinin bana yardımıyla, o içimde bildiğim aslında kadim bilgilik, bilgelikle, e, imajinasyonla oğlumun iyileştiğini gözlemledim. Buna şahitlik yaptım. Yaradan'ın şifasını e, olduğunu gözlemledim. Ve e, gözlerimi açtığımda o acil e, serviste e, sedyede yatan ve ağlayan oğlumun çiş yapabildiğini gördüm. Yani tam o çalışmayı ben zihnimde bitirdim ve oğlum kendiliğinden çiş yapmaya başladı. Ee, Yaradan'a şükürler olsun diyorum. Bizi böyle bir şifa ile tanıştırdığın için sana da teşekkür ediyorum, aracı olduğun için.
Jose Silva'ya da bu metodu kurduğu için teşekkürler.
Jose Silva'ya da çok teşekkür ediyorum. Ee, arkadaşlar size de e, ne olursa olsun e, hangi tekniği isterseniz bir ucundan tutun mutlaka. Çünkü bu teknikler e, bizim hayatımızda o asıl sebebi bulup, o kök sebebi bulup kurutmamız, o sürekli döngüde kalan, kısır döngüde tekrar eden sorunları bitirmemiz için bize sunulmuş bir hediye aslında. Bu hediyeleri düzenli olarak hayatımızda kullanırsak mucizeler bizimle, her şey mümkün.
Evet, çok teşekkür ediyorum deneyim paylaşımı için.
Rica ederim.
Ee, yeni e, yayınlarda buluşmak üzere diyelim. Bu bir başlangıç olsun.
Evet.
Ağzına sağlık.
Şifa olsun arkadaşlar.
Görüşmek üzere.